E, gerçekten bunun içeriği doldurulmalı.
Peki sizin e, bunca deneyimden sonra bir çözüm öneriniz ve şeyiniz var mı? Yani bir hani bunca yıl e, en hem acı deneyimleri yaşadınız, hem parlamentoda bulundunuz. Evet, cezaevinden çıktıktan sonra Avrupa Birliği sürecini desteklediniz. O arada e, İmralı'dan tabii gelen mesajlar var. Geçen gün Kandil'le yapılan, siz de Ertuğrul Bey görüştünüz.
Evet.
Kandil'de Murat Karayılan'ın açıklamaları akşamda yayınlandı ve o, o Abdullah Öcalan'ın yol haritası üzerinden devletle görüşmelerin sürdüğünü ve bunun birkaç ay önce de tekrar üç aşamalı bir plan verildiğini, bir tanesinin anayasa değişikliği, diğerinin bu e, faili meçhuller ve oradaki Güney Afrika'da olduğu gibi
Hakikat Komisyonu.
Hakikat Komisyonu, evet.
Hakikat Komisyonu, yani oradaki e, geçmişteki acı olayların irdelenmesi ve üçüncü bir yol olarak da bütün bu sürecin destekleneceği bir takım konferanslar, aydın girişimleri, destekler. Aslında şöyle bir şey var, yani Nuray'ın söylediği e, gerçeklik ve tem, temkinlilik içinde gitmek kaydıyla gelinen bir aşama var. Yani bu aşamayı önemsemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Yani iktidar orada duramazsa, yani iki bin dokuz Habur girişleri ne kadar gelen sürecin arkasında diyelim duramadı hükümet. İşte askerler tepki gösterdi, dönemin ana muhalefet partisi C H P karşı çıktı, M H P karşı çıktı. Ama mesela bugün C H P'de yeni liderlik, yeni genel başkan, partinin değişen yeni C H P denilen kadroları bu sürece <clears throat> daha sıcak bakıyorlar. Dolayısıyla yarın seçim oluyor. Bakarsınız iktidar değişir. Bakarsınız siz e, koalisyon ortağı olursunuz. Burası Türkiye, her şey olur. Dolayısıyla iki yıl sonra, yani iki bin dokuzu ben esas alıyorum, o demokratik açılım sürecini, onu da çok önemsiyorum. Yani onun sabote edilmesi, kesintiye uğraması, bunlar hep elimizdeki veriler. Ama bakın, Abdullah Öcalan, Murat Karayılan eğer biz demokratik sürece geçilecekse buna katkı vermeye hazırız diyorlarsa, o zaman siyasete, siz siyaset yapmak üzere meclise girenlere de bir görev düşüyor. Bu yirmi sene önceki Leyla Zana değil.
Kesinlikle.
O zaman genç bir hanım olarak girdiniz. Birçok tecrübesizlik vardı ve biz ne zaman size mecliste de böyle konuşmalar yapardık. E biz nasıl çözeceğiz? Ya da geçen sefer, geçen dönem D T P'liler, B D P'liler de bunu söylüyor. Efendim biz şey yapamayız, muhatap Kandil, muhatap İmralı. Hayır, muhatap parlamento içindeki siyasetçiler. Yani burada bir güç olmalı ki Silahlı hareket siyasallaşabilsin. Bu dediğiniz gibi belki dağdaki P K K'lıların da inerek sivil sürece e, katılması, bunu başarmış toplumlar var. Güney Afrika başarmış, E T A İspanya'da, değil mi o? İspanya başardı anayasa değişikliğiyle, İrlanda, İ R A başardı, İskoçya'da seçim oldu, yerel parlamentoda ayrılıkçı parti e, ne bileyim seçim kazanıyor. Ama hep bir demokratik çıkış noktasında gidiliyor. Onun için buradan geriye kaymamak gerekir. Hani geri dönülmez bir yol deniyor ya. Tekrar silaha başvuracak, tekrar çatışmalara girilecek, hatta işte kıyamet kopacak, iç savaş çıkacak, cennetle cehennem arasındayız falan. Bu söylemlerle toplumu ürkütmek yerine gerçekçi olarak sizler ne yapacaksınız?
Anladım.
Ee, nasıl ki bütün partilerin e, şeyi var, seçim <clears throat> beyannameleri sizlerin de var. Ee, Barış Demokrasi Bloğu, Bağımsızlar, işte B D P destekli bağımsızlar. Ee, yani bütün bu şey içerisinde siz ne yapacaksınız? Ben de bunu merak ediyorum ve bir gazeteci olarak merak ediyorum. Çünkü toplumu aydınlatmak, işte bu kadar İ M C şimdi e, küresel değil mi bir yayın yapıyor,
Evet.
Evet.
herkes izliyor, Türkiye izliyor. Biraz bunlar üzerinden fikir
Derya Bey,
Belki, belki şunu da eklemek lazım daha açık bir ifadeyle.
üretelim isterseniz.
on beş Haziran sonrası için Öcalan'ın İmralı'dan ifade ettiği, avukatlar aracılığıyla ifade ettiği bir, bir şey var.
Hayır, birkaç Ertuğrul Bey, birkaç günlük şeylerle de olmaz.
Evet.
O süreler de aşılır. Yani bu yeni bir dönem açılıyor.
Yok yok tabii tabii.
E, ama çözümü gör, gö, çözüm çıkarsa ortaya bir yılda beklenir, iki yılda beklenir. Yeter ki çözüme nasıl gidilecek? Anayasa değişikliğiyle mi gidilecek?
Derya Bey, Kürtler, e, anladım.
Dil meselesiyle mi gidilecek?
Şimdiki hedef anayasa.
Özerklikle mi gidilecek?
Gerçekten anayasanın bunu çözmesi gerektiği inancını taşıdığımız için o kadar ısrarla bu seçimi zorladık.
Nereden başlayacak? Evet.
Dikkat ederseniz Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa grubu olan bir parti bütçeden para alamıyor. Yüzde onluk baraj gibi bir dev gibi bir handikap var önümüzde. Buna rağmen Kürtler bütün demokratik yol ve yöntemleri zorladı. Aslında baktığımızda sistemin Kürtleri istemediğini görüyoruz. İki uygulama, biri ekonomik, biri siyasi. Para vermeyerek bitirmek istiyor. Diğer tarafta siyasi olarak barajı koruyor. Artı korkunç operasyonlarla bütün bütün kadrolarını almış, cezaevine koymuş.
Davalar açılıyor. K C K davaları, evet.
iki bin dokuzda yerel seçimler sonrasında hükümet intikam alırcasına yöneldi. Ve şu anda halktan insanlar kadro görevini görüyor yapı içerisinde. Herkes görev almış ama bu seçimi kurtaralım ki barışçıl bir sürece evrilsin. Demokratik zeminde bu sorun tartışılsın. Bir de Kürtler çok statik bakmıyor. Yani özerklik midir, eyalet midir, federasyon müdür? O da çok önemli değil. Yeter ki bir irade ortaya çıksın. Evet, ben bu sorunu Kürtlerle konuşarak çözeceğim desin. Benim projem bu.
Çok açık, net bunu ifade ediyoruz. Biz çok öyle statik değil, illa özellik olacak diye bir talebimiz yok. Bir bir konuşulsun.
Peki nereden başlamalı ve nereden gitmeli?
Devlet, sistem neye evet diyor. Yani Kürtler konuşmaya, sorunu demokratik zeminde çözmeye hazır. Ama devletin neye hazır olduğunu veya olmadığını bilmiyoruz.
Peki sizin için,
Uygulamaları esas alıyoruz doğal olarak. Bakın on sekiz Nisan'da e, Bismil'de vurulan on altı yaşındaki e, Halil İbrahim Oruç katili bilinmesine rağmen yargı önüne çıkarılamıyorsa e, benim bu aileye veya o halka diyebileceğim bir şey olmaz. Çok basit bir örnek.
sizin nihayetinde başlangıç olarak olmazsa olmaz dediğiniz birkaç nokta var mı?
Olmazsa olmazımız şu, Kürtlerin bir kısmını tasfiye ederek ben bu işi çözeceğim diyorsa bu büyük bir yanılgı, bu Kürtler tarafından reddedilir.
Yani Kürtleri muhatap almadan.
Kürtler bir bütün olarak, Kürtler bir bütün olarak sürece müdahil olmalı.
Evet.
Genel açıdan söylüyorum. Kandil'i de müdahil olmalıdır, İmralı'sı da müdahil olmalıdır, ee, Şerafettin Bey'in partisi de olmalıdır, Hakpar'ı da olmalıdır, B D P'si de olmalıdır. Bütünlüklü olarak. Sadece bu kesim iyidir, bu kesim kötüdür. Hayır, ben bu mantığı doğru ve bir şey kazandırmayacağı inancını taşıyorum. Halen var bir takım köşe yazarlarında şu iyiydi, şu kötüydü. Yani Kürtleri birbirine kırdırmanın bir anlamı yok. Sürece de bir şey kazandırmayacak. Kimsenin elini güçlendirmeyecek. Yani siyah beyaz ayrımını yaparcasına Kürtler arasında bu ayrıma gitmenin de ne Kürtlere ne de Türkiye halklarına ne de devlete bir şey kazandırmayacağını ifade etmek istiyorum.
Ama burada bir şey oldu herhalde.
Örneğini de Filistin'de verdim. Yani Filistin böyle elli yılı kaybetti.
Kürtler bir araya gelmeye başladılar. Yani bu biraz ters tepen bir politik oldu. Kürtler bir araya gelmeye başladılar. Bu seçimde blokta oluşan tablo da o.
Şimdi Kürtler aslında çok çok anlamlı bir e, strateji çizdi. Bunu biz iki bin beş yılında Derya Bey de çok iyi hatırlar. Biz iki bin dörtten sonraki süreçlerde başlattık. Bütün kesimlerle görüştük o zaman. Sevgili, evet saygıyla anıyorum, Orhan Bey vardı yanımızda.
Demokratik Toplum Hareketi, Orhan Doğan.
on dört kişilik bir kurul oluşturduk. Bütün genel başkanlarımızı bir araya getirdik. Dedi ki toplumda bir karşılığı var bu insanların. Hepsi emek vermiş. Hepsi bir araya gelmeli ve yeni döneme hep birlikte kolektif bir akılla, ekip ruhuyla bu dönemi omuzlamalıyız dedik. Çabasını sarf ettik ta D T P'nin kuruluş aşamasına kadar. Şimdi biz yasaklıydık. Dörtlü e, siyasi yasaklı olduğu için yerimizi alamadık. E, ama arkadaşlarımız partiyi kurdular ve belli bir noktaya kadar da getirdiler. Sonra tabii partinin kapanma sürecini yaşadık. B D P kuruldu. Yani sistem Kürtlerin kurumsallaşmasına izin vermiyor. Bir kurumun olabilmesi için bir sekreteryasının, bir arşivinin olması lazım. Arşiv yoksa o kurumsal alan yok demektir. Arşivin oluşmasına bile izin vermiyor. Sürekli kadrosu gözaltına alınıyor. Arşivi tarumar ediliyor. Kimse gelip sekreteryasını yürütemiyor.
Kurumsal alana izin vermiyor sistem. Demin e, Mahmut Bey güzel şeyler söyledi. Yani hiç mi bir şey yapılmadı? Çok şey yapıldı. Çünkü toplum dayatıyor. Halklar dayatıyor, dünya dayatıyor. Yani hiç kimsenin değişim önünde set olma şansı yok. Hiçbir ülke şu anda kendi başına kendini yönetme şansına sahip değil. Ekonomi küreselleştiği gibi siyaset de küreselleşti. Şimdi Türkiye devleti diyebilir mi? Ben bütün siyasetimi kendim belirliyorum. Hayır. Kendisi belirlemiyor. Küresel güçler var ve siyasal, ekonomik, hatta sosyal alanı bile onlar belirliyor. Bunu da görmek gerekir. Şu anda Başbakan'dan beklentimiz bu kadar kesimin desteğini arkasına almışken bu umutları yıkmasına izin vermemeliydi. Var, kendi iç yapısında da statükoyu koruyan güçlü kesimler var. Onu görüyoruz. Bu Kürtlerde de var. Türklerde de var. Her kesimde var. Bunu bir Avrupa Parlamentosu konuşmamda ifade etmiştim. Yani değişime karşı bir direnç var. Ve bu direnci gösterenlerin etnik kimliği yok. Ya da ideolojik olarak herhangi bir yerde olması gerekmiyor. Değişim onun için tehlikeli. Çünkü hükmetmiş uzun yıllar. Bu Türk de olabilir, Kürt de olabilir, başka etnik gruplar da olabilir. Statükoyu korumak istiyor. Kendisini başka türlü ayakta tutamıyor.
C H P'deki değişimi
C H P'deki değişim keşke seçim dönemine denk gelmeseydi. Öncesinden ya da sonrasında olsaydı daha inandırıcı olurdu.
peki onun katkısı olacak mı?
Şimdi diyor ki ben özelliği kabul ediyorum. Özellik bin dokuz yüz seksen sekizde zaten Avrupa Konseyi'nin önlerine sürdüğü ve bu yerel yönetimler bağlamında imzaladıkları bir metin. Ama çekinceleri olan bir metin. Evet. Başbakan diyor ki biz o çekinceleri kaldırdık. Yani bu, bu yeni bir şey değil zaten.
Ama Leyla Hanım en azından seçim sürecinde bir siyasi harekete terörist demiyor, bölücü demiyor.
Ama yarın, yarın söylemeyeceğinin garantisi ne?
Bay...
Nilay Hanım?
E ama yani bunu, bunu eşit yere koyabilir misiniz?
Yani eğer, eğer gerçekten, gerçekten öyle bir garantisi varsa biz de memnuniyetle karşılarız.
Kusura bakmayın ama. Hayır, garanti meselesi değil, en azından seçim sürecinde toplumu germiyor.
Yani ama Kürtler temkinli yaklaşıyor.
Fena mı yani kendi seçme, kendi seçmenine sorumlu davranıyor.
Dikkat ederseniz reddetmiyor. Hiçbir açılımı reddetmiyor Kürtler. C H P'den gelsin, AK Parti'den gelsin, M H P'den gelsin fark etmiyor. Kürtler karşıt durmuyor.
İyi güzel ama bir, ama bir şu aralarında bir fark yok mu?
Karşıt durmuyor ama temkinli, temkinli yaklaşıyor. Yani bu oya dönüşmez. Bu oya dönüşmez.
Oy açısından demiyorum.
Neden dönüşmez?
Toplumsal gerilim açısından diyorum.
Çünkü sistemin bütün partileri denendi. Kürtler uzun yıllar C H P'de de, Ahmet Beyler hepsi C H P'nin içerisindeydi. E, şu anda M H P'yi ayak tutan, ayakta tutan bir kesim Kürt var. Ee, AK Parti'ye yetmiş beş tane milletvekili, Başbakan diyor ki yetmiş beş tane milletvekilim var Kürtler içerisinde. Ama bir gün Kürt sorununa ilişkin iki ya üç kişinin dışında Kürt sorununa ilişkin tek söz duyan yok.
Hayır hayır, oya dönüşecek bir şey yok zaten. Tam da o nedenle.
Yani Kürtlerin mevcut sistem partilerinden umudunu yitirdiğini ifade etmek istiyorum. Ama şu blok, emek, özgürlük ve demokrasi bloğu gerçekten şu anda bir sinerji yarattı. Çünkü iki cepheden açılım sağlandı. Demin stratejik açılım yaptığı Dediğim nokta bu. Hem Türkiye demokratları, liberalleri, sosyalistleri ne ulaşma, hem aynı zamanda diğer Kürt kurumsal alanları bir araya getirme.
Bat, batıya aç,
Şimdi burada
İkili bir siyaset yürütüldü.
batıya açıldı. Batı.
Burada yalnız bakın şöyle bir problem var. Yani ben de şöyle bir itirazda bulunmak istiyorum tartışma gelişsin diye. Şimdi sonuç olarak sizin bu dediğiniz blok olsa olsa büyüse büyüse yüzde on bir on iki olur. Sonunda yüzde seksen sekizlik bir kitle var. Yani ve çözüm de o yüzde seksen sekizlik kitlenin önemli bir kesiminin ikna edilmesiyle mümkün. Yani bizim derdimiz o karşı çıkan ve e, bu böyle düşünmeyen insanların ikna edilmesiyle mümkün.
Kesinlikle.
Şimdi burada temel korkulardan birisi şu: P K K'nın sürdürdüğü ve zaman zaman da gerginliğe yol açan bazı şiddet eylemleri. Yani P K K bunu şöyle savunuyor. Diyor ki biz gerillaları hareketsiz bırakıyoruz, ona gelip hücum ediyorlar. O yüzden oluyor bu. Ama bütün bunlara rağmen Kürt hareketi açısından da şöyle bir problem var. Yani işte e, bir programda biz e, Osman Baydemir'le birlikteydik. Kürt hareketi açısından, siyasi hareket açısından silahlı mücadele miadını doldurmuştur dedi ve bu tepki daha çok Kürt kesiminden geldi. Nasıl sen böyle bir şey söylersin, haddini aştın falan diye. Ve o zaman şöyle bir endişe belirdi. Yani bu her zaman bir silah olarak çözümde e, kullanılacak mı? Bu silahın böyle kullanılacağı konusunda Kürtler arasında bir konsensus var mı sorusu Türk toplumunun bu konuda endişeli kesimin e, şeylerinden biri. E, tepki gösteren, yani biz de tartıştığımız için söylüyorum bunları. Bu problem hala bir soru işareti olarak duruyor. Mesela biz şimdi şunu açıkça söylüyoruz. Diyoruz ki Türk Silahlı Kuvvetleri operasyon yapmasın oraya. Yaptığı zaman bunun yol açacağı sonuçlar Kürtlerde şiddeti kışkırtıyor. Yani ve normal e, barış içinde konuşmayı engelliyor. Fakat bunu herhalde Kürt tarafı da eskisinden daha ciddi bir şekilde yapmak zorunda.
Şimdi
Ama şöyle bir şey de yok mu Oral Çalışlar? Yani biz diyoruz diyorsunuz ama siz kaç kişiyi temsilen söyleyebiliyorsunuz?
Ve her şey
Yok.
Yani
devam ediyor bir yandan.
Yok ben, ben tamam ben şimdi bunu şöyle ben bunu haklı bir şey ben ben şöyle bir şey söylemiyorum.
şöyle bir şey de var. Yani ben ben o yüzden soruyu iki, iki cepheden...
Benim
Biz diyoruz karşılığı olmuyor.
Evet.
Siz Kürt hareketine diyorsunuz ki siz deyin ve karşılığı olsun. Burada bir asimetri oluşuyor.
Evet.
yani
Yani ben o yüzden soruyu iki bakımdan sormak daha doğru olur gibi geliyor.
yani yok ben şeyi bir anlatayım.
Ben yine sizin sorunuz kalsın, ben bir şey demiyorum.
Yok yok şöyle bir bunu yani açmak için söylüyorum, yanlış anlaşılmasın. Yani niye böyle söylenmiyor? Niye? Ben Türk toplumunda yani